Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün kümelerde aratest sekiz çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. S A sekiz, S B on olarak verilmiş arkadaşlar. Bizden S A fark B isteniyor. Şimdi arkadaşlar bir A kümesi, bir de B kümesi çizelim. A kümemiz, B kümemiz. Şimdi arkadaşlar bize ayrıca şöyle bir ifade verilmiş. Eğer A kesişim B X ise S A birleşim B nedir arkadaşlar? beş x. Şimdi o zaman kesişim yerine x yazdığımızda S A sekiz ise A fark B nedir arkadaşlar? sekiz eksi x. Aynı şekilde B fark A nedir arkadaşlar? on eksi x. Peki buradan S A birleşim B ne olur arkadaşlar? A birleşim B her iki tarafında toplam olur. Yani sekiz eksi x, şu kısmı alalım. sekiz eksi x artı x artı on eksi x. Aynı şekilde bu kaça eşitmiş? beş x arkadaşlar. Şimdi x'ler birbirini götürdü. on sekiz eksi x eşittir beş x. Buradan altı x eşittir on sekiz. X eşittir üç sonucunu buluruz arkadaşlar. Bizden istediği kısım nedir? A fark B'dir. Yani sekiz eksi x'tir. sekiz eksi üç o zaman nedir arkadaşlar? beş sonucunu elde ederiz. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı. İkinci sorumuz. A fark B eşittir A kesişim B artı üç. Şimdi arkadaşlar burada A kesişim B'ye ben x dersem eğer A fark B nedir? üç artı x'tir. Aynı şekilde A kesişim B yine x olursa B nedir arkadaşlar? X artı ikidir. Şimdi o zaman A kümesi ile B kümemizi çizelim arkadaşlar. A kümemiz, B kümemiz. Kesişimlerine x diyoruz. Peki arkadaşlar A fark B nedir? X artı üç. Peki B fark A nedir? Sadece ikidir. Çünkü B'nin tamamı nedir arkadaşlar? X artı iki. Peki buradan A birleşim B'yi nasıl buluruz arkadaşlar? iki x artı beş diye. Peki bu kaça eşittir? on dokuz. Buradan iki x eşittir on dört. X eşittir yedi sonucunu elde ederiz arkadaşlar. X'i yedi olarak bulduk. Bizden S A isteniyor. Peki S A nedir arkadaşlar? Şu kısım. S A buradan iki x artı üç olarak bulunur arkadaşlar. Peki x yerine yedi yazdığımızda iki çarpı yedi artı üç. Buradan da sonucumuz on yedi olarak bulunur arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli şıkkı. Şimdi bir diğer sorumuz.
A ve B evrensel kümenin alt kümeleridir arkadaşlar. Bizden S B'nin tümleyeni isteniyor. Şimdi arkadaşlar S A ile S B'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? Toplamı S E'dir arkadaşlar. Yani buradan S E'yi biz ne buluruz? X'in toplamından on altı. Peki aynı şekilde S B ile S B'nin tümleyeninin toplamı nedir arkadaşlar? Bu da evrensel kümedir. Peki S B'yi biliyorum beş. O zaman S B'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? on altı eksi beşten on bir sonucunu elde ederiz arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuz. S A kümemiz verilmiş, S B verilmiş, kesişimler verilmiş arkadaşlar. Bizden birleşim isteniyor. Şimdi arkadaşlar burada birleşimin formülü nedir arkadaşlar? S A artı S B eksi S A kesişim B. Yazalım arkadaşlar. S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B. Peki arkadaşlar şimdi verilenleri yerine yazalım. yirmi altı eşittir. S A nedir arkadaşlar? üç x artı bir. üç x eksi bir özür diliyorum. Artı S B nedir arkadaşlar? dört x artı iki eksi S A kesişim B nedir arkadaşlar? üç. Şimdi buradan dört x üç x daha ne yapar arkadaşlar? yedi x eksi bir artı iki eksi üç. Buradan da ne gelir arkadaşlar? Eksi iki gelir. yedi x eksi iki eşittir nedir arkadaşlar? yirmi altı. Buradan yedi x eşittir yirmi sekiz sonucunu elde ederiz. Peki x nedir arkadaşlar? X eşittir dört. Biz A fark B'yi istiyoruz. A fark B nedir arkadaşlar? S A fark S A kesişim B'dir arkadaşlar. Verilenleri yerine yazdığımızda S A nedir arkadaşlar? X'i dört bulduğumuz için dört çarpı üç on iki eksi birden on bir. Yani on bir eksi S A kesişim B'de üçtür. on bir eksi üçten cevabı sekiz olarak buluruz arkadaşlar. Yani Adana şıkkı. Beşinci sorumuz. S A fark B, S B fark A birbirine eşit ve S A kesişim B'nin iki katıymış arkadaşlar. Şimdi verilenleri yerine yazalım. S A kesişim B'ye ben X dersem eğer, şuraya X dersem eğer buralar iki x'tir arkadaşlar. E bize S A verilmiş. S A nedir arkadaşlar? üç x. Buradan X ne gelir arkadaşlar? X eşittir üç. Bizden S A birleşim B isteniyor. S A birleşim B nedir arkadaşlar? beş x'tir. X yerine üç yazdığımızda cevabı nedir arkadaşlar? beş çarpı üçten on beş sonucunu elde ederiz. Denizli şıkkı.
Arkadaşlar bu soruları tam matematik kitabımızdan çözersek çok daha faydalı olacaktır. Kendi başımıza uğraşırsak arkadaşlar çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarımızda tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabiliriz arkadaşlar. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. A kümesi B kümenin alt kümesi değildir arkadaşlar. Bize S B farkı A yedi olarak verilmiş. Bizden S A birleşim B eksi S A bir kesişim B isteniyor. Şimdi arkadaşlar A kümesi ile B kümesini çizelim. A kümemiz, B kümemiz. Kesişimleri bilmediğim için X veriyorum. B farkı A da yedidir arkadaşlar. Şimdi A birleşim B eksi S A kesişim B'nin farkının en az olması için ben A birleşim B'yi en az yapmam gerekiyor arkadaşlar. Peki burayı nasıl en az yaparım? Şu haliyle en azdır. Ama bize böyle bir e, kural verilmiş burada. Yani A kümesi B kümenin alt kümesi değildir deniyor. O zaman A fark B'de bir şeyler olması gerekiyor arkadaşlar. Burayı da en az değer vermem gerekiyor. Yani bir veriyorum arkadaşlar. O zaman A birleşim B ne olur arkadaşlar burada? S A birleşim B eşittir X artı sekiz. Peki A kesişim B'yi de X olarak biliyorum. S A kesişim B eşittir X. E bizden farkı isteniyor. Birbirinden çıkarttığımızda sonuç sekizdir arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı. Şimdi yedinci soruya bakalım. Bize şöyle bir ifade verilmiş. A kesişim B'nin tümleyeni on bir. Bizden bu isteniyor. Peki arkadaşlar istenen yeri öncelikle bir belirtelim. Bu A kümemiz, B kümemiz. A kümemizden A kesişim B çıkartılması isteniyor. Çıkartılan yeri tarıyorum arkadaşlar. Yani bizden burası isteniyor. Peki arkadaşlar verilen bu ifade neye eşit ona bakalım. Şuranın değiştirirsek eğer, yani eşitliğini alırsak A fark B demek arkadaşlar bu. Yani verilen bu ifade A fark B eşit. Zaten bizden istenen değer A fark B'dir. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? on birdir. Edirne şıkkıdır. Son sorumuz. Evrensel küme A küme ve B kümesi verilmiş arkadaşlar. Bizden bu ifade isteniyor. Şimdi arkadaşlar A'nın tümleyeni birleşim B'nin tamamının tümleyeni. Öncelikle tümleyeni içeri dağıtalım arkadaşlar. A kesişim B'nin tümleyeni olur. Peki bu verilen ifade neye eşittir arkadaşlar? A fark B'dir. Yani bizden ne isteniyor arkadaşlar kısaca? A fark B isteniyor. Yani istenen yeri çizelim. Şu kısım arkadaşlar. Yani sadece A ve B'dir. Adana şıkkıdır arkadaşlar cevabımız. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.